Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koronavirüs olmamak için neler yapmalıyız onları söyleyeceğim. Dışarı çıkarken maske ve eldiven takmalıyız. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınmalıyız. Hapşurma ve öksürme sırasında tek kullanımlık kağıt mendil kullanılmalı. Yoksa dirseğimizin çıkması. Marketten aldığımız yiyecekleri, eşyaları, malzemeleri silip yıkamadan kullanmamalıyız. Kalabalık ortamlarda sosyal mesafemizi korumalıyız. Ellerimizi sık sık en az 70 saniye boyunca yıkamalıyız. Yurt dışı seyahatlerimizden sonra kendimizi odamıza karantina etmeliyiz. Ve bol bol su tüketmeliyiz ve sağlıklı beslenmemize dikkat etmeliyiz. Bir de koronavirüsü ne sever? Kötü kokan ortamları, bitli yerleri ve sigarayı çok sever. Hoşçakalın.